Bir erkeğin farklı davranmaya başladığını ama hiçbir şey söylemediğini fark ettin mi hiç? Seninle ilgilendiğini dile getirmez ama sana bakışında, seni dinleyişinde ya da duygularını gizlemeye çalışırken yaptığı küçük hareketlerde bir şey vardır. Her şeyi ele verir. Sanki bedeni seni istiyorum derken zihni bunu inkar etmeye çalışıyordur. Ve en ilginç olanı, çoğu erkek bunu farkında bile olmadan yapar. Bazen normalden daha sık görünmeye başlar, şakalar yapar, basit sohbetlerle yaklaşır ama hep bir tür kontrol havasıyla sanki fazla ilgileniyormuş gibi görünmek istemez. Ama duyarlı biri bunu hisseder. Farklı bir enerji vardır, herkese göstermediği bir dikkat türü. Ve bir kadın bu sessiz dili anlamaya başladığında her şey değişir. Artık kelimelerin ötesini, görünür davranışların ardını görmeye başlar. Gerçekten isteyen erkek çoğu zaman bunu hemen söylemez. Önce ortamı test eder, kendisi olabileceğini, açılmaya değer olup olmadığını hissetmek ister ve bunu yaparken işaretler ortaya çıkar. İnce ama güçlü sinyaller, gizlemeye çalıştığı duygularını ele veren küçük jestler ve en güzeli de şu, bu işaretleri fark etmeye başladığında büyük bir güç kazanırsın. Bu manipülasyonla ilgili değildir, anlamayla ilgilidir. Satır aralarını okumayı, bir erkeğin duygusal olarak etkilendiğini fark etmeyi öğrenirsin. O hala saklamaya çalışsa bile. Bu yüzden eğer kendine, acaba benden hoşlanıyor mu yoksa ben mi uyduruyorum diye sorduysan, sonuna kadar benimle kal. Çünkü sana neredeyse her erkeğin gizlice ilgilendiğinde gösterdiği davranışları anlatacağım. Ve dahası nasıl doğru şekilde tepki vereceğini, özgüvenle, hafiflikle ve kendini kaybetmeden biriyle nasıl bağlantı kuracağını göstereceğim. Eğer bu tür içerikler hem kendini hem de erkekleri daha iyi anlamana yardımcı oluyorsa, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Böylece hem beni desteklemiş olursun hem de YouTube sana gerçekten aşk hayatında fark yaratan videoları göstermeye devam eder. Erkeklerin duygularıyla başa çıkma biçimi oldukça ilginçtir. Çoğu kadının duygularını doğal bir şekilde ifade edebilmesine karşın, erkekler küçük yaşlardan itibaren hislerini bastırmayı öğrenirler. Onlara savunmasız olmanın zayıflık göstergesi olduğu, her zaman kontrolü elinde tutmaları gerektiği öğretilmiştir. İçten içe tamamen kaybolmuş olsalar bile. Bu yüzden bir erkeğin gerçekten ilgilendiği biri olduğunda ilk tepkisi göstermek değil, gizlemektir. Hiçbir şey olmuyormuş gibi davranır, hislerinin onu etkilemediğini belli etmeye çalışır çünkü reddedilme korkusu açılma isteğinden daha büyüktür. Derinlerde erkek yeterince iyi olmama korkusu taşır, kendini verip karşılık bulamamaktan korkar. Bu korku onu gizlemeye, test etmeye, gözlemlemeye iter. Kendini göstermeden önce güven hissetmek ister. Senin onu olduğu gibi kabul edip etmeyeceğini, yoksa duygularıyla oynayacak biri olup olmadığını anlamak ister. İşte bu yüzden Bazen en ilgisiz görünen erkek aslında en çok etkilenmiş olandır. Kendini korumak, kontrol altında kalmak ister. Bir erkeği sana tamamen bağımlı hale getirmek ister misin? Öylesine güçlü bir e-kitap var ki çoğu kadın paylaşmak bile istemiyor. İçinde erkek zihnini etkileyen çekim teknikleri var ve çok hızlı işe yarıyor. Farkına bile varmadan sana bağlanıyor. Ama dikkat et, bu herkes için değil. Bağlantı yorumlarda. Bu davranış biçimi duygusal bir koşullanmanın sonucudur. Erkeklere küçük yaşlardan itibaren ağlama, acı göstermemelisin, her zaman güçlü olmalısın denmiştir. Ama bu dışsal güç çoğu zaman içsel bir kaosu gizler ve işte o kaosta erkek gizeminin özü yatar. Erkek de en az kadın kadar hisseder ama farklı bir şekilde göstermeyi öğrenmiştir. O konuşmaz, davranır, ilan etmez, gözlemler ve işte o zaman her şey anlam kazanmaya başlar. Bir erkek ilgilenmeye başladığında ama duygularını henüz teslim etmek istemediğinde bakışları kelimelerden önce değişir. Bu ilk işarettir ve belki de en açıklayıcı olanıdır. Sen farkında değilken seni izler ama göz göze geldiğiniz anda bakışını kaçırır. Sanki başka bir şeye bakıyormuş gibi yapar, telefonuyla oynar, konuyu değiştirir ama o bakış onu ele verir. Sessizce seni analiz eden, detaylarda seni hayranlıkla izleyen, konuşmadan seni okuyan bir bakıştır bu. Senin hareketlerine, yüz ifadene, konuşma tarzına dikkat eder. Tarafsız görünmeye çalışsa da her zaman bir anlık bağlantı olur. Kısa bir saniye ama o anda kendini kaybeder. Gizlemeye çalışsa da bedeni onu açık eder. Bakışı biraz daha uzun sürer, gülümsemesi istemsizce belirir, sesi farklı bir tona bürünür. Ve işte bu incelikte gizlidir anahtar. Bu tür bir davranışı fark ettiğinde yapabileceğin en iyi şey gizemi korumaktır. Sorgulama, baskı yapma. Sadece hisset. Enerjini hafif ve özgüvenli tut. Çünkü onu bakmaya, anlamaya ve yaklaşmaya iten şey tam olarak budur. Onun merakını uyandıran şey senin gizemin ve huzurundur. Bir erkek gerçekten hoşlanmaya başladığında belirgin bir sebep olmadan bile yakınında olmaya çalışır. Tesadüf gibi görünür ama değildir. Aynı yerlere gelir, alakasız konular açar, basit bahaneler uydurur. Tek amacı senin enerjinin içinde kalmaktır. Bu her zaman sana bir şey sorması gereken iş arkadaşıdır. Tesadüfen yanından geçen arkadaş ya da senin yardımına ihtiyacı olduğunu söyleyen ama aslında kendi başına da yapabilecek olan adamdır. Orada olmanın bir yolunu bulur ama kendini fazla açmadan. Bu, duygularını itiraf etmeden seninle bağlantıda kalma biçimidir ve senin sıcak, nazik bir şekilde tepki verdiğini hissettiğinde cesareti artar. Seni test eder, reddedilmeden ne kadar ileri gidebileceğini anlamaya çalışır. Ama önemli bir detay vardır. Gerçekten ilgilenen erkek asla zorlamaz. Sınırlarına saygı duyar, baskı yapmaz. Doğal, hafif ama istikrarlı bir şekilde yaklaşır.
Canı sıkıldığında ya da bir şey istediğinde gelen türden değildir. Gerçekten isteyen erkek sadece senin yanında olmayı ister. Çünkü senin varlığın onu hem ilhamlandırır, hem sakinleştirir, hem de meydan okur. Sessizlikte bile yanında olmayı sever ve senin yanında kendisi olabileceğini hissettikçe daha da yaklaşmak ister. Sonra bir başka işaret ortaya çıkar, seni etkilemeye çalışmaya başlar, farkında bile olmadan. Bir erkek gerçekten etkilenmişse görülmek ister. En iyi yanını göstermek, senin hayranlığını kazanmak ister. Güçlü, zeki veya komik olduğunu gösteren hikayeler anlatır. Şakalar yapar, başarılarını hatırlatır, detayları abartır. Hepsi senin tepkini görmek içindir. O gülümsemeyi, onaylayan o bakışı ister, kendini özel hissettiren o anı ve çoğu zaman bunun farkında bile değildir. Bu içgüdüseldir. Aşık bir erkek bir şekilde istediği kadının yanında olmayı hak ettiğini kanıtlamak ister. Daha yardımsever, daha koruyucu ya da biraz rekabetçi hale gelebilir ama umutsuz görünmeden değerini göstermeye çalışır. İşte burada bilgelik devreye girer. Onu etkilediğinde ne abartılı bir tepki ver, ne de tamamen ilgisiz davran. Dengeyi koru. Onu fark ettiğini belli et ama durumu abartma. Zamanında verilen bir bakış, hafif bir gülümseme, sade bir ne güzel, bin iltifattan daha etkileyicidir. Bu senin kendine güvenini gösterir, kolay etkilenmeyen bir kadın olduğunu ve erkek duygusal olarak merkezinde duran bir kadını hisseder. Gerçekten bağlanmasını sağlayan şey budur. Bir erkeğin gerçekten ilgilendiğinin en net işaretlerinden biri, çoğu insanın fark etmediği küçük şeyleri fark etmesidir. Eski bir konuşmayı, sevdiğini söylediğin bir rengi, parfümünün kokusunu ya da önemsiz gibi görünen bir yorumu hatırlar. Gözlemler, aklında tutar ve bu küçük detayları bağlantı kurmak için kullanır. Bu sadece dikkat değil, bu varlıktır. Bir erkek duygusal olarak etkilenmişse daha dikkatli olur çünkü senin dünyanı anlamak ister. Ne seni güldürür, ne seni sakinleştirir, ne seni ilhamlandırır bilmek ister. Ve en güzeli bunu görev olarak değil, gerçek bir merakla yapar. Seni gerçekten tanımak ister. Kadın bu ilgiyi hisseder. Çünkü o enerjide farklı bir hafiflik vardır. Sanki seni sadece kulaklarıyla değil, gözleriyle de dinliyordur. Bu dikkat senin enerjine duyduğu değerin bir yansımasıdır. Ama her şey kontrol ve özgüven değildir. Bazen sana karşı güçlü duygular hisseden bir erkek tamamen alışılmadık davranmaya başlar. Gergin olur, fazla konuşur, her şeye güler ya da sakin görünmeye çalışırken kekeler. Ne kadar gizlemeye çalışsa da bedeni onu ele verir. Biraz çocukça şakalar yapabilir, zamansız espriler patlatabilir veya normalden çok daha sessizleşebilir. Bu arzuladığı kadının varlığının dengesini bozmasındandır. Kalbi hızlanır, zihni karışır, tepkileri öngörülemez hale gelir. Bu, erkeğin nadiren gösterdiği bir tür savunmasızlıktır. O gerginlik sessiz bir itiraftır. Bedeni, o beni etkiliyor der ve bunu okumayı bilen biri için bu sözlerden çok daha fazlasını anlatır. Ve sen bu işaretlerin hepsini fark etmeye başladığında, o bakış, sürekli varlığı, seni etkileme çabaları, küçük detaylar ve hatta o gizlenmiş gerginlik, işte en önemli an gelir, nasıl tepki vereceğin, kendini doğrulama isteği, sorma, kışkırtma arzusu güçlüdür. Ama enerjinin oyununu anlayan kadın bunu yapmaz. Sakinlikle gözlemler, hafiflikle karşılık verir ve zamanın kendi lehine çalışmasına izin verir. Sır, istekli ama aceleci olmamakta, açık ama fazla teslim olmamakta gizlidir. İlginini bakışlarınla, gülümsemenle, enerjinle göster ama onun seni fethetmek istemesini sağlayan gizemi koru. Bir erkek yalnızca emek verdiğini hissettiği şeyi gerçekten değerli bulur. Bu yüzden her şeyi fark etmiş olsan bile ilerliyor olanın o olduğunu hissetmesine izin ver. İşte bu manyetizmdir. Peşinden koşmadan çekim yaratma sanatı. Her şey senin içinde başlar. Çekim yalnızca görünüş, kelimeler veya jestlerle ilgili değildir, enerjiyle ilgilidir. Ne yaşamak istediğinle uyum içinde olduğunda evren buna karşılık verir. Çekim yasası sessiz ama güçlü bir şekilde işler. Ne yayıyorsan onu çekersin. Kendini güvenli, tam ve değerli hissediyorsan, erkekler bunu senin söylemene gerek kalmadan fark eder. Varlığın bulunduğun ortamı değiştirir ve işte bu titreşim gerçek ilgiyi uyandıran şeydir. Kendinle barış içinde olduğunda ilgi peşinde koşmana gerek kalmaz. Doğal olarak dikkat çekersin. Ve en ilginç olan şu ki, yaydığın enerji türü yaklaşan erkek türünü de belirler. Eksiklik titreşimi yaydığında belirsizlik çekersin. Öz sevgi titreşimi yaydığında saygı çekersin. Bu yüzden gerçek bir bağ yaşamanın ilk adımı enerjine özen göstermektir. Kendini güçlendiren düşünceler yetiştir, öz saygına iyi bak, kendine almayı dilediğin sevgiyle davran. Çünkü doğru erkek sadece güzelliğine değil, yaydığın huzur ve güvene aşık olur. Ve sonunda her şey birbirine bağlanır. O bir saniye uzun süren bakış, sürekli varlık, etkileme çabaları, hatırlanan küçük detaylar, gizlenmiş heyecan, bunların her biri onun henüz dile getirmeye cesaret edemediği gerçeğin bir parçasıdır. Bunu anladığında gücünden şüphe etmeyi bırakırsın. Sevginin ne zorlanarak ne de aceleyle çözülmesi gerektiğini fark edersin. Sevgi, enerjin onu almaya hazır olduğunda kendi zamanında kendini gösterir. Bu yüzden bir erkek bu işaretleri sana gösteriyorsa derin bir nefes al ve dengenin içinde kal. Bu peşinden koşmak ya da beklemekle ilgili değildir, hissettiklerine güvenmek ve evrenin kendi payını yapmasına izin vermektir. Ve bitirmeden önce senden bir şey istiyorum. Aşağıya yorum yaz. Bu işaretlerden hangisini birinde fark ettin? Hikayeni duymayı çok isterim. Bu video sana erkek davranışlarını ve kendi enerjinin gücünü daha iyi anlamanda yardımcı olduysa, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Bu içeriğin senin gibi kadınlara, önce kendini sevmeyi öğrenen ve sonra doğru aşkı çeken kadınlara ulaşmasına yardımcı olur.